Benzer. Ama aynı. İki tane hangar, bir tane şey. Lan aynısı oğlum. Araba da var, motor da var.
Aynen aynen.
İki kişi var.
Aa, adamlar var.
Gene iki kişi daha var. <laughs>
Gidiyorlar mı?
Yo, geliyorlar.
Döndü. Döndü. Hangara girdi. Ben de giriyorum. Ben de buna girdim. Allah, enerjime bak. Düştüm Aso. Enerjim gitti. Kit var mı?
Vardır.
Kit yok. Sattım ben.
Burada burada var. Gel al. Gel gel gel.
Sattım ben. Bu ne ya? Geliyor. Geldi. Geldi bu.
Da. Şurada.
Tam burada benim yanımda biri.
Hı? Efendim? Tamam.
Bomba attı biri. Arkamda biri. Senin neren orada oluyor? Sağında biri var. Biri de benim arkamda gibi.
Biri tam sarıda gördüm kapıda.
Daha açıldı. Ses yapmıyorum ben, bakayım.
Ben yapıyorum yalandan buralarda. Nereye açıldı?
Arkamda.
Sarıdan.
Biri bu taraf sağına doğru açıldı sanki. Dikkatli ol. Bir de.
Aa geçti şuraya. Kulübeye geldi.
Aha.
Sarı da çok yedi.
Arkadan öbürü gelecek. Sen ona bak. Pompalısı var lan.
Aha takıldı lan oyunum. Ha? Aha la oğlum
Nerede?
ulan masa üstüne mi şeye bastım. İçeri girdi. Lan
Bu tamam. Öbürü kaldı. Sarıda mı? O.
sarıdaydı, ne oldu bilmiyorum. Oğlum masa üstüne maillerim açıldı ya.
Allah Allah, neye bastın? Sarıda mı öbürü?
Ne bileyim. Sarıdaydı. Bu içeri girince buna koştum. Ne oldu bilmiyorum. Dur be.
Bomba yok mu? Dur, bomba sesi yapalım.
Yok ya. Bomba atarken zaten masa üstüne döndü.
Ha, orada herhalde. İçecek içti, içecek içti orada.
Hmm, bombamız yok ki. Sen bir gözünü ayırma. Ben bir bomba.
Ben buradayım aynen.
Sakın gözünü ayırma. Slatkan atacağım onu.
Orada orada gölgesini görüyorum. Adamı lootla.
Ah, yok yani adamı lootlayacağım. Arkadan dolanıyorum ben buna.
Sarıda bak. Dikkatli ol.
Tamam olmuyor. Geri döndüm, adamı lootlayacağım.
Hala orada <laughs> gölge görüyor.
Tamam sen hiç gözünü ayırma. Avuk var adamda. Avuk alayım da ben. Bir şey yok adamda.
Yandaki hangara geçsene sen. Onların çıktığı hangara geç.
Geçtim.
Tamam. Hala orada.
Bomba çektim, koştu. Oğlum buraya nasıl geçti bu? Nasıl geçti lan bu buraya?
Peşinden koşuyorum. Herif kaçıyor.
Ana.
<laughs> Yakalamacı oynadık adamla ya.
Ben de nasıl geçti diyor. Ben şeyin arkasında sanıyorum adamı.
<laughs>
La böyle bir şey yok. La yine vuruldum. Ah. Kan kaybediyorum asu. Bandaj döneyim bari ya. Yapacak bir şey yok.
6x var burada.
6x alırım. İyi, ilk atladığımız yerlerde kötü adamlar denk geliyor.
6x burada, haberin olsun.
İşaret at, tamam.
3 level çanta var.
Hadi gidelim, benim boostum yok. Var mı boostun?
İki tane içeceğim var. Kitim hiç yok. İçeceğimi de içiyorum.
Kitim bir. Ben de içiyorum.
Canımı fullemem lazım.
Canım yarım çünkü.
Şu an sıfır kit sıfır buz.
Da yine alanın ortasındayız.
Hadi gidelim bir yere. Hadi gel gel gel.
Bende sadece bir kit var.
Hızlıca bir yeri lootlamamız lazım.
Aa, orada bir şey yanıyor. Dur bakayım neymiş o. Flash hider güzel.
Gel şuraya gidelim mi hızlıca?
Şunu da alayım, şunu da alayım.
Tam alan ortasıymış ya. Bura olmaz yok. <clears throat> Bura nasıl? Sarı. Yakın. Atom bir yer açıkta bekliyorum hadi.
Geliyorum, geldim. Arabaların sürüş şeyini değiştirmişler sanki ya. Kayıyor arabalar. İyi buraya, bir buraya.
Bak, boş ev yapmışlar ya.
Seni duydum inşallah. Burada da bir şey yok. M24 var.
Burada da var, almadım ama.
Ne oynuyorsun sen?
MK var.
Bende de MK var ya. İkimiz de MK mı oynasak?
Birimiz tek yani olabilir aslında.
Bence de ikimiz de MK oynayalım ya. Bir elde böyle dinle.
Aa, bir tane kit buldum. Oo, şey de var. Siper.
Tamam ben. 3 tane enerjim, bir tane kitim oldu. Buradan da gidebiliriz.
Tamam, bir kit daha buldum. Şu turuncu evi lootladın değil mi?
Hangisine? Küçük evi lootlamadım. Aa, oraya atlayan var tepe arkasına.
Aa, avuk. Avuk aldım.
Tepe kırmızının arkasında ne var? Oraya biri atladı. Şuraya biri atladı. Muhtemelen. Gel onlara salça olalım.
Ben tamam. Ama şeyim yok. Gel olalım hadi. Nereye la? Kırmızıya mı?
Oraya kesin oraya atladı.
Bizim eski yere.
Yani paraşüt indi oraya doğru. Muhtemelen oraya atladı. Buraya atladı muhtemelen. O nasıl bir kuş muydu neydi o?
Ya da bu tepelere atladı ama bilmiyorum. Bence buraya atlamıştır.
Bir iki saniye bakalım.
Çok oyalanmadan görürsek,
Motorun tekerlerini alayım mı?
göremezsek. Göremezsek gidelim.
Şöyle tepelere sarıya gidebiliriz.
Yok herhalde, gidelim ya.
Araba geliyor. Arkadan yoldan geçecek.
Takip et. Sıkacağım mı?
Dur lan nereden geliyor?
Abi. Bizi görür gibi adam oradan gitti ya. Nasıl oldu bu iş? Başkası sıkıyor.
Aha vurduk bir tane.
Başkası sıkıyor. Arka arka şuraya bak. Arabaya binip gidelim.
Bin arabaya bin bin bin.
Devam et. Ne oldu yine lan bir anda?
Karıştı ortalık.
Şu öbür tepeyi alabilirsin. Sol şu yukarıyı.
Hangisi?
Savaşalım oğlum.
Hangisi lan?
Şu önü arkamız arkamız dön arkaya.
Vurun.
Ha, şu önümüzü bu tepeyi al önümüz sağ. Sağ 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 sağ. Şurayı da adamlara göre pozisyon alalım işte. Şu ikisini ortaya almış olacağız böylelikle.
Adamlar burada değiller miydi?
Şuradalar.
Ha.
Öbürleri de soldan bir yerden aşağıdan sıkıyorlardı. Onları rushladılar. Bak orada orada.
Koşalım mı oraya?
Arabaya bindiler ya.
Geliyor.
O.
Nasıl böyle bir şey olur ya? Aha başka sıkıyor.
Arkadan sıkıyor. Çüş!
Atom bunlar durdu mu?
Oo, buradan da sıkıyor. Yok.
Hadi ya bu ne oğlum ya? La alan attık ya.
Arada kaldık. Devam et. Devam. Arabaya bin gitsen.
Tamam.
Oğlum. Ne oldu yine bir anda? Her yerden adam çıktı ya. Karşı tepeden de sıkıyor. Sisi al. Sis yolu yap. Oğlum araba nerede? Solda değil mi?
Burada oraya doğru bakamam şu an.
Bana şey çiz. Kaldırma yerini göster. Nerede?
Siktir et kaldırma yerini ya.
Evet. Ya göster oğlum, daha çok var alan.
Kaldırma yeri T burada var. Abi yoldan böyle gitmen gerek işte. Arabadan çok uzaklaştık ya. Geri geri sal.
Bak ya.
Orada da sis mi var acaba? Kaldırma yerinde. Yuh.
Hay ananı.
Vur la vur, burada in dur vur diyeceğim de. Hadi be. Şuna bir vursan düşecek, tamam. Ananı avradını, böyle bir şey var mı ya? Teker gitti.
Ah.
Aha döndü. Öbürü sıkacak ama sana. Arabanın arkasına geçsene oğlum, sniper yiyeceksin. Bas git ya, aynen. <laughs> Boş ver. <laughs> Güzeldi.
Heyecan dorukta. Tamam oğlum, ne oluyor?
Diyorum ya, kayıyor araba.
Kırmızı da mıydı şey?
Evet. Ben bu saatten sonra ne yapacağım oğlum sanki? Bana odaklanma sen.
Ya oğlum boşver. Mermi de kalmadı. Herkese sıka sıka. Özkan geldi.
Atıyorsunuz mu da?
Atarız gel. Aso burada seni var ya, sis atmazsan armut gibi şişlerler. Tam orta. Burada kaldıramazsın oğlum bence. Sis at. Aa, var ya, çok pis koyacaklar sana söyleyeyim. <laughs>
Ya.
Aa vuruyor biri, sıkıyor.
Sıktı.
Aa karşında, tam karşında. Tam önünde.
Gördüm.
8 saniye.
Lan bin.
Geri geri kaç. Sağdan kaç. Aha geliyorum la valla. Nereye atlayayım? Şurada adam yok o zaman.
Nereye atlıyorsun? Kırmızıya mı?
Valla o zaman şuraya atlıyorum da.
Alan dışı ama bura. Atla istersen. Bir
Atlıyorum da orada adam olabilir.
motor var burada.
Burada kesin adam var ya. Olsun.
Kırmızıya mı geldin?
Aynen. Ama adam olabilir burada. Ki %100 var.
Nereye gidiyorsun lan?
Kırmızıya şuraya.
Oo tamam, ben de geliyorum dur.
Ama biri var mı bilmiyorum.
Buraya zannettim ben.
Haydi.
Gelemiyorum sana bir türlü, herkes tarıyor ya. Oo burada da adamlar var.
M249. Tommy'yi mi alsam ya? Geldin mi lan?
Geldim.
Hayda, nasıl birleştik oğlum biz burada? Tepeden mepeden sıkan var da. Buraya baskın yeriz.
<laughs> Ya atom işte böyle gelirim bak. AK var burada. Boost var. Almıyorum bak bir şey. Gel bunlardan al.
Bu MP'yi alacağım. Tamam, benim boostum mustum eskiden iyi oldu.
Aa, hadi canım iyi o zaman alayım şunu.
Vallahi orası iyiymiş la. Daha önceden buraya sıkmaz. Dürbün sıkıntım var.
2x var burada.
4x buldum, tamam. Oğlum şeyden iyi oldum lan. İlk halimden iyi oldum.
Heh, ağır.
Sadece şeyim yok.
Açılmıyor kapıya.
Holo lazer hiçbir şey yok. 6x bile buldum. Mermi de yok. 40 tane mermim var şey. Yeşil mermiden. Orada yeşil mermi var mı?
Ama o kötü.
Dur gelin.
Ben de yeşil kullanıyorum. Yok.
Dur geliyorum. Şunu alayım. Şunu alayım. Aha burada var. Aha burada şey var.
Alana girmemiz gerek.
Tam önümüzden geliyor bir tane.
Şurada adam kaldırdı. Önümüzde de biri durdu.
Hı.
Solda da biri var. Ne yapacak? Şu adrenalini için bari ya. Mezara mı götüreceğim?
Onları görüyorum.
Kimleri?
Lan lan. Lan lan.
Nerede?
Ya böyle bir şey yok. İki kişi burada. İkisi. Hiç vuramadım ya.
Vurulacağım anasını satayım.
Ve onlar alanda ya.
O arka. Oğlum şurada.
Nerede?
Lan vuramadım yine. Şurada.
Kırmızı da mıydı?
Tepede de var. Açığa çıkma.
Açığa çıktım vurmak için ama.
Alan dışı kalacağız. Nasıl vuramadım?
Arabayla basıp gidelim mi? Bir haritaya bak hızlıca.
Bunları vurmamız lazım ama. Dur bakayım.
Peki sarıda da var ya. Bunlar arkadan gelebilir.
Mermim de yok uzun. Şunu vurmam lazımdı. Nasıl vuramadım?
Hı hı. Vuruldum. Şu tarafın solundan.
Bunlar yaşıyor mu acaba? Bunlar öldürmüştür yamyam gibi bunları ya. 4 saniye.
Buradan nereden sıktı bana acaba? Uzaktan sıktı biraz ama. Hadi gidiyoruz hadi.
Bunlar öldü herhalde. Bunlar yaşamaz. Nasıl gideceğiz? Arabayla mı?
Arabaya bineceğiz.
Bin.
Evet mecbur.
Devam et. Red Dot'ım bir şeyim yok ha. Hadi bu hayırlısı. Aha.
Araba geliyor. Tepede atom. Buraya duruyor.
Orada. Önünde tam. Bomba attım. Nasıl patlamadı o ya? Bu öldü.
İşte bu.
Onu bir lootlayabilseydim çok iyi olacaktı ya.
Ulan mermi alamadım.
Ben ona 2 dakika girip lootlar mıyım ya? Dur hemen lootlarım.
Altıncı aşama. Nereye lootluyorsun?
Red Dot'ı alacağım.
Öldün.
Kit'i alacağım. Yok yok ölmem. Red Dot'ı aldım ya hemen.
Burada olabilirler Atom.
E
Ha orada orada sarıda. Öldü.
nereye gideceğiz? Arabayla mı?
Öne doğru. Arabasız mı gitsek? Ha solda da var adam. Şurada iki kişi.
Aşağıda hala biri sıkıyor.
Atom bakmıyor mu sola?
Bakıyorum ama hadi onlar vurulmuşken gidelim. Şurada var.
Basmamız lazımdı bence sarıya ama.
Ama o sağdaki kırmızı vuracak. Şu alttan gidecektik.
Tamam alta gidelim. Alana girdik.
Ben buradan girdim.
Geldim yanına.
Dur bakayım, aşağıda bombalar patlıyor.
Tüh ya.
Nerede patlıyor bomba? Kırmızı tepede adam.
Aha kırmızı şurada şurada.
Aha vurdum. Headshot.
Helal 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 helal.
Öbürü nerede acaba? İki tane daha vurdum Aso.
Tamam, düşürüyoruz düşürüyoruz.
Aa o da şu ağaçta. Biri ağaçta, iki kişi yukarıda.
Alan dışı. Lan Allah kahretsin.
Öldü.
Tamam çok güzel.
<laughs> Beni kurtardın.
Ya.
<laughs> Terörist.
Aha, adam geldi.
Önde mi tam?
Yok, sen mi? Senin ayak sesin miydi? Tam önüm. Aa, dur, gördüm şu binanın sağında. Ah tam baktım.
İki kişi daha var onun dışında.
İki kişi orada. Sarıda iki kişi var.
Diğer iki kişi nerede ona bakacağım ben. Şu mu diğer iki kişi yok. Ulan 20 mermim kaldı uzağa.
Benim de 30. Daha sıkmıyorum dur, dur ben.
Ben de sıkmıyorum yalandan. Boş sıkmamam lazım.
Sarıda iki kişi var. Diğer ikisi aşağıda bence.
Sarıdaki... Ha onlar bizden şey önce çıkacaklar.
Evet. Ha dropta biri. Dropta Atom dropta. Ya vay arkadaş.
20 mermim var ya. Drop alanda ya. Sen alanda mısın orada?
Alandayım.
Tamam bunların çıkmasını bekleyeceğim ben.
Hı. 2-2-2 kaldık.
Evet.
Aşağıdakiyle yukarıdakiler birbirine girecek.
Girsinler.
Bombalıyor aşağıdaki onu.
Şurada görüyor musun lan? Yok.
Bir tane daha yedi benden.
Bunlar öldü.
Aşağıdakiler kaldı.
Şu duvarın arkasında. Su orada alan. Ben de alan dışıyım. Sıkıyor. Bak şimdi.
40 tane mermim var. Gider mi? Ay, iki
Astır be. Bir adım daha öne atsam oluyordu. Var mı bomban?
var. Aa şeyim de var lan, onu atayım önüme dur.
Neyin var? Hmm.
Siper.
Onları siper olacak ama o. Biz daha kötü durumdayız. Sis açacağım giderken. Çıkmıyorlar ya. Biz daha kötü durumdayız.
Aha Aytaç geldi lan.
Ne yapacaksınız lan?
Bunlar oynuyor ben.
10 mermim kaldı Aso.
Yarış. Yarış tık tık
Ya işte baktım McLaren gene götürüyor.
götürüyordur aynen. Ben bir sıralamaya bakayım.
Ağaca geçti.
Zaten Verstappen
İşte bu be.
Oo, Aso. Helal sana.
<laughs> İşte bu.
Ne yapıyorsunuz la gene?
Kazandık. <laughs> Ha,
Usta el bombası kralı etiketi açıldı.
<laughs> El bombası kralı.
Bir dakika, o bombacı mülayim değil mi kardeşim?
Yok kardeşim yok. Geçti o işler.
Huu.
<laughs>
Ben öldüm dirildim bir de ya. Mezardan çıktım.
Ya oyun oğlum oyunu resmen ben kazandırttım ya bak. Benim sayemde 4 kill aldın ondan sonra. <laughs>
Fearless Leader diyelim sana.
Vay vay vay.
900 hasarım var lan bir de.